Şöyle dört su bardağı kadar esmer bulgur koydum. Çiğ köftelik bulgur. Daha sonra dört su bardağı bulgura iki su bardağı kaynar su koyacağız. Şöyle bir
Baba. Baba. Kadık.
ve iki. Daha sonra spatula ile şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Ben sana demiştim.
Her yerin alması için.
Başardım. Başaramadım. Neden başaramadın ki? Neden başaramadın ki? Sen kuşun. Ama sen de iyiydi. Hey, neden ölüyor?
Güzelce karıştırıyorum.
Yaptığını annem yap.
Kaynar suyu koyduktan sonra spatula ile karıştırdım ve güzelce kapağını da bu şekilde kapattım. Streçleyebilirsiniz. Ben lastikli bir kapak kullandım. on beş dakika kadar dinlenecek. Evet, bulgurumuz dinlendi.
Annem, annem neden yaptın?
Şimdi biber salçası ve domates salçasını şöyle karıştırıp koydum. İkisinden de birer yemek kaşığı kullandım. Bir tane domatesin rendesi. Bir tane soğanı robottan çektim, suyunu süzdüm ve iki diş de sarımsak kullandım. Bir yemek kaşığı yoğurt. Evet, şimdi baharatlarımı atıyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar sumak, iki yemek kaşığı isot, bir tatlı kaşığı kadar karabiber, yine bir tatlı kaşığı kimyon, Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz. Aynı şekilde bir tatlı kaşığı kadar da toz pul biber. Çay kaşığı kadar olduğu için ben iki kez kullandım. Sıvı yağ. Sıvı yağını yoğurdukça ilave de edeceğiz daha. Şimdilik bu kadar yeterli. Nar ekşisinin de ölçüsünü vermeyeceğim. Çünkü onu da damak tadınıza göre tadına baktıkça arttırabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı ortalama bir çay bardağı kadar falan koydum. Ve şöyle biraz da limon sıkıyorum. Yeterli. Evet, bitti. Şimdi yoğurma kabıma aldım. Evet, yoğurdumuz. Evet, on dakika oldu. Tam on dakika oldu. Bir dakika bile geçirmedim. Bakmak istiyorum. Sakız gibi. Gerçekten. Sadece on dakika.